Sevgili dostlar selam. Bir süredir böyle bilgi içerikli bir video ile sizlerle birlikte değildim. Böyle Gözde ile birlikte sosyal içerikli, kendi böyle sosyal hayatımızdaki bazı tecrübelerimizi paylaştığımız videolarla birlikteydik. Ama yani buraya geldiğimden beri, Birleşik Krallığa geldiğimizden beri aslında telefonuma sayısız uygulama indirdim. Bir sürü yeni alışkanlık edindim onları kullanmakla ilgili. Buradaki tecrübelerimi, sizin de karşılaşacağınız durumları bir parça sizlerle paylaşmak istiyorum. Hangi app'leri kullanıyorum ve onlar arasındaki tercihlerim neye göre belirlendi? Hepsinden böyle farklı farklı kategorilerde, tek bir kategori olmaksızın bütün yaşamımı etkileyen tüm kategorilerde paylaşımlarda bulunacağım. Hadi hızlıca başlayalım. Şimdi dostlar sağ tarafımı biraz boş bıraktım ki burada da telefonumun ekranını sizlere yansıtabileyim. Şuradan kayıt özelliğini hemen açalım telefonumuzun. Bir yandan kaydetmeye başlasın. 3, 2, 1, 0 başladı. Evet. Bir yandan da şeyi de, şu rahatsız etme butonunu da aktif hale getireyim ki bir telefon melefon bölünmesin anlatacaklarımız. Şimdi hemen şöyle yana geçelim. Bu ilk bölümde bir şey yok. Bütün UK'de, Birleşik Krallık'ta kullandığım uygulamaları, app'leri tek bir pencerede topladım diyebilirim. Ve onları farklı klasörlere böldüm. Burada gördüğünüz gibi işte UK Finance'te bankacılık işlemlerimle ilgili uygulamalarım, Help to Business'ta işime gücüme yardımcı olacak bazı araçlar, bazı iş bulma araçları, sosyalleşme araçları falan bulunuyor. Travel bence ilk en ihtiyacınız olacak uygulamaları barındıran klasörüm bu, onu olduğunu söyleyebilirim. Stay diye sınıflandırdığım böyle kalma, ev arama, ev bulma siteleri ya da işte Airbnb vesaire gibi uygulamaların barındırdığı klasörüm. Buy Sell, burada alım satım işlemlerini nerelerden yapıyorum ya da işte yemek siparişlerini nereden veriyorum gibi topluca bütün uygulamaları barındırdığım yer. Learn'de böyle daha İngilizce öğrenmeye dayalı şeyler. Birkaç bir şey daha oradan göstereceğim sizlere. News'ta burada işte haberleri takip ettiğim bazı yerler. Cams and Tools biraz benim işimle gücümle alakalı araç, alet, edevat. Orayı tam göstermeyebilirim. Social'da hepimizin kullandığı uygulamalar var. Onları es geçeceğim muhtemelen. Wellness'ta biraz buradaki işte hem sağlık sisteminden hem böyle bir spor üyeliği bilmem ne falan, onları böyle bir topluca barındıran bir şey var. Müzik, podcast, orada sizde de aynı şeyler vardır zaten. Yeni bir şey yok burada kullandığım ekstra. Business'ta yine işte maillerimi falan takip ettiğim bir yer kullanıyorum. En alttaki işte Lightroom, Numbers, Wallet gibi seçeneklerde de aslında en sık hayatımda hemen her dakika dokunduğum yerler. Wallet'a neden sürekli dokunuyorum? Çünkü bütün kredi kartlarım Wallet'a tanımlı falan. Bütün ödeme sistemlerimi oradan yapıyorum. Hepsini göstereceğim tek tek. Gelin şimdi Travel'dan başlayalım sevgili dostlar. Bakın Travel'ın içerisinde hemen ilk başta TfL Oyster kategorisini göreceksiniz. TfL Oyster'da benim Oyster kartım tanımlı. Oyster kart ne abi? Londra'da işte ulaşımla sağlamak için biliyorsunuz şöyle bir Oyster karta ihtiyacınız var. Bunu buradaki uygulamaya da tanımladım. Gerektiği zaman buradan top up yapabiliyorum. İşte içine para yükleyebiliyorum. Bakiyeme bakabiliyorum. Zaman zaman da uygulama üzerinden bazı uyarılar veriyor. Şu hat kapalı, burada çalışma var, şurada kaza oldu falan gibi. Kaza oldu kadar detaylı değil galiba ama o tip bilgileri de zaman zaman paylaşıyorum. İşte tatil günlerinde özellikle onlara dikkat etmekte fayda var. TubeMap aslında bir offline harita. Yani siz internet bağlantınız olmasa da işte GPS'ten bir şeyden falan bir şekilde konumunuzu tanımlayıp sizin işte metro hattının üzerindeki yerinizi gösteriyor. Ben tam şu anda zaten işte Gloucester Road durağında oturuyoruz biz. Zaten orayı göstermiş böyle. Gördüğünüz gibi hemen bir reklam <laughs> girdi. Bu böyle ücretsiz bir uygulama sonuçta. O yüzden zaman zaman reklamla karşılaşabiliyorsunuz. Hemen şunu geçeyim. Geçemedim ya. Reklamı hep birlikte izlemiş olduk. Tren ve otobüs dışında bir hızlı ulaşıma ihtiyaç duyarsanız her zaman hızlı olduğu söylenemez. Taksi için haliyle Uber, her yerde bütün dünyada olan Uber uygulamasını kullanıyoruz. Fakat bunun yanı sıra iki uygulama daha var. Bolt ve Ola. Bolt ve Ola Uber'in tam olarak rakibiler. Uber dünyada en fazla bilinenlerden bir tanesi ama ben burada en sık aslında Bolt'u kullanıyorum. Aslında şöyle bir durum var. İkisi farklı zamanlarda farklı fiyatlar verebiliyor. Genelde Bolt'tan daha hesaplı fiyat aldığım oluyor. Gelin hızlı bir deneme yapalım isterseniz. Hangisi daha ucuz fiyat verecek? Şöyle nereye gidelim abi? Paddington durağına gidelim, tamam mı? Paddington, ayı Paddington. Paddington Station'a doğru gidelim. Bakın Bolt'ta 12.60'a hemen rotamı falan da çizdi. 12.60'a bir taksi buldum. 3 dakika mesafede. Bunu kapattım. Uber'de aynı şeye bakalım. Yine Paddington'a gidelim. Ne fiyat verecek? 11.83 daha hesaplı bir fiyat verdi. Evet, zonuna göre, durumuna göre, aracın yakınlığına göre ya da işte elektrikli olup olmamasına göre, buradaki vergilendirme sistemlerine göre farklı politikalar, şeyler olabiliyor. Uber şu anda daha ucuz verdi. Uber'i tercih ederim haliyle. Bir de Ola var. Ola'yı neredeyse hiç kullanmıyorum diyebilirim ama üçüncü bir tercih olarak bazen böyle bir zor bir durum şey oluyor. Uzak bir lokasyonda oluyor, Bolt bulunmuyor, Uber bulunmuyor falan, bir üçüncü seçenek olarak da Ola'yı kullanıyorum. Bir kere kullandım yalnız <laughs> Ola'yı, onu da söylemiş olayım. Zipcar araç kiralama sitesi biliyorsunuz. Böyle kullan bırak, daha böyle kısa süreli böyle bir saat araç kiraladım falan gibi hizmetlerde onu kullanıyorsunuz. Hatta bir araç kiralamıştım. Onun da videosunu şöyle yukarıya koyayım. Oradan arzu ederseniz izleyin. Virtuo ile de araç kiraladık. İki kere araç kiraladık. Virtuo biraz daha böyle günlük, birkaç günlük kullanımlar için daha doğru bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. İçinde lüks otomobiller de var. Daha doğrusu Polo, Mercedes'in A sınıf otomobilleri ya da Tesla kiralayabiliyorsunuz. 3 tane aslında araç markası var. Londra için böyle, başka şehirlerde farklı uygulamalar olabilir.
Lime bir bisiklet kiralama uygulaması. Cycle Hire ise yine şehrin her yerinde olan o kırmızı bisikletler. Bunlara Boris Bike da deniyor. Çünkü Boris Johnson'ın burada belediye başkanı olduğu zamanlarda gelmiş bu. O yüzden böyle bir Boris Bike kiraladım falan gibi bir şey de var. Espri de var. Diğer travel uygulamaları bunlar hani klasik bildiğimiz havayolu şirketlerinin uygulamaları ama National Express'i önerebilirim. National Express otobüs bileti bakma programı. Buradaki en ucuz ulaşım şekli aslında şehirler arasında otobüs. Tren daha pahalı. Bazen tren uçaktan daha da pahalı olabiliyor. Yani ne bileyim Edinburgh'a gitmek bazen Edinburgh diyeyim daha doğrusu. Edinburgh'a gitmek bazen işte trenle daha pahalıya gelebiliyor. Bakmak lazım. Buralardan işte bakabiliyorsunuz. Omio havayolu, demiryolu ve karayolu, işte otobüs biletlerinin hepsine bakabildiğiniz böyle bir topluca bir şey fiyatlandırması. Mesela ben bir arkadaşım Eindhoven'da oturuyordu. Eindhoven'a gelsene oğlum çok yakınız falan gibi bir şey söyledi. Ben de hemen uçak bileti, tren bileti, şey bileti baktım abi. Şöyle bakayım. 32 pound'a uçak bileti buldum. 50 pound'a otobüs bileti, 152 pound'a tren bileti, hızlı tren bileti. Gördüğünüz gibi en ucuzu şu anda uçak bileti. Uçakla gitmek en hesaplısı. Ryanair'ın falan böyle hızlıca uçak biletleri var Eindhoven'a. Okey, bunu kapattım. Ya o Omio'dan bu üçünü böyle hızlıca kıyaslayabilirsiniz, bulabilirsiniz. Buradakilerin bakın bu eliniz kolunuz gibi olabilir ya da olmayabilir. Benim olmadı. Google Maps yerine ulaşım için buradaki yerel insanların aslında en çok kullandığı uygulama Citymapper. Citymapper şehir içerisinde işte otobüs mü kullanacaksınız, tren mi kullanacaksınız, metro mu kullanacaksınız? Bütün bunların arasındaki en doğru tercih yapmanızdaki hızlı araçlardan bir tanesi. Aynı zamanda ulaşacağınız yere işte atıyorum yine Paddington'a gidelim. Abi sürekli Paddington'a gittik. Çok da yakın bir mesafe aslında ama gidelim abi. Şeyi gösteriyor. Tercihleri gösteriyor ve tercihleri fiyatlarıyla birlikte gidiyor. Mesela 2.50 pound'a abi Circle Line'la bak 27 dakikada oraya ulaşabilirsin diyor. Böyle ünlemler falan koymuş. Buradaki bilgiler bazen elbette Google Maps'ten daha güncel olabiliyor. Yani orada işte bir hat kapalıysa falan burada daha hızlı bilgisini öğrenebiliyorsunuz ve eğer kapalıysa burada önermiyor size. Google Maps'te zaman zaman bu karışıklıklar olabiliyor. İnsanlar genelde bunu kullanmayı tercih ediyorlar. Ama bence acayip böyle karman çorman çok uzun böyle çok zevksiz bir uygulama. Bir sürü sayı, rakam, her şey birbirine girmiş vaziyette gibi hissediyorum. Ben hiç kolay kullanmıyorum. Ben alışamadım, sevmedim. Sevenleri de Citymapper'la baş başa bırakıyorum. Ya Citymapper kullanın tabii ki. Citymapper iyi bir check aracı. Böyle bir hani gerçekten bir endişeniz varsa o gün bir tatil günüyse falan mutlaka Citymapper'dan kontrol edin. Hatta Citymapper kullanın. Herkes burada Citymapper kullanıyor ama işte ben tercih edemedim bir türlü. Amma uzattım. Lumo.
Lumo'da aynı şekilde tren bileti bulabilmeniz için hesaplı tren biletlerini ağırlıklı olarak karşılaştıran bir uygulama. Burada da işte tren buradaki en pahalı ulaşımlardan bir tanesi diyebilirim aslında. Dediğim gibi bazen işte uçak daha ucuz bir fiyata geliyor ama Lumo üzerinden böyle çok önce bir tarihten falan alırsanız tren biletinizi tabii orada da böyle 2-3 poundlara, 5 poundlara, 10 poundlara neyse tren bileti bulabiliyorsunuz lokasyonunuza göre. Travel konusu böyle aslında sırf travel konusunda bir video yapılabilirmiş, değil mi? Okey, siteyi hızlıca anlatayım. Bakın, sitenin içerisinde iki tane temel uygulamadan bahsedeceğim size. Aslında bununla ilgili hani ev nasıl bulunur, ne yapılır falanla ilgili bir video yaptım. O yüzden uzatmayacağım. Zoopla ve Rightmove uygulamalarını indirin. Ev bakıyorsanız böyle harita bazlı falan arama sistemleri de cep telefonunda haliyle daha optimize. Buradan konumunuzu bulması falan biraz daha kolay oluyor. İşte bir şey GSM hattına bağlı olduğu için. Airbnb, Booking, Trivago falan onlar zaten hepimize vardır diye tahmin ediyorum. Geçtim. Ne yapalım? Bak, Buy Sell'e girerim abi. Eğlenceli konular burada. Ondan sonra bak bazılarını da daha güncellememişim. Bazılarının güncellemeleri gelmiş. Hepsinin otomatik güncellemeleri yok. Neyse. Amazon. Amazon abi burada her şey teknolojidir, şeydir, markettir, bilmem nedir. Böyle elimiz kolumuz kitaptır, mecmuadır. Elimiz kolumuz gibi Amazon'dan her şeyi satın alıyoruz. Amazon Prime üyeliği yaptırmayı ben tavsiye ederim. Hem Prime videolar için de avantajlı oluyor. Hem de ertesi gün kapınızda bütün ürünleri, Prime kodlu ürünleri bulabiliyorsunuz. Ertesi gün ulaşıyor bütün ürünler kapınıza. O büyük bir avantaj oluyor. eBay işte ikinci el alış satış yapmak için yegane şey, başka macera aramayın. Bakın burada Gumtree diye bir şey daha var, uygulama daha var. Yani Gumtree'de böyle şey de çok oluyor. Dolandırıcılık da çok oluyor açıkçası. eBay biraz daha dürüst bir platform <laughs> olduğunu söyleyebilirim o anlamda. Zaten bizde de kullanıyorsunuz. Fat Llama'yı göreceksiniz burada ama Fat Llama'da ben aslında kendi ekipmanlarımı günlük olarak kiralıyorum. İşte bir sürü video kayıt ekipmanlarım falan var böyle. Mesela Blackmagic'i burada ben kendi işlerimi çok fazla kullanır vaziyette değilim. İşte raw video çok fazla burada çekmiyorum çünkü. Ama Blackmagic'imi de getirmiştim burada. Bunu Fat Llama üzerinden belli bir fiyatı günlük, haftalık, birkaç günlük falan gibi kiralama yapabiliyorum. Vatandaş geliyor, evimden alıyor. Makinam Fat Llama tarafından sigortalanmış oluyor. Böyle bir günlük kendi ekipmanımı da paraya döndürebilir, çalışabilir bir hale getirmeye çalışıyorum o anlamda. Sırf bu işte geçinen insanlar da var böyle. Çok büyük bir ekipman parkı vardır böyle. Mikrofonunu falan şeyini bile, en ufak ekipmanını bile, jack'ını bile şey yapıyorlar, kiralıyorlar. Böyle küçük küçük böyle 2-3 pound, 2-3 pound şeyler böyle toplanınca tabii bir kişi tek bir şey kiralamış olmuyor. Böyle bir sürü ekipmana ihtiyacınız oluyor. Yani mesela ben de Blackmagic'i ayrı kiralıyorum, SSD'sini ayrı kiralıyorum, rigini ayrı kiralıyorum falan gibi. Böyle onları birleştirdiğiniz zaman dosdoğru bir paraya dönüşebiliyor. Burada yemek siparişi için en çok kullandığımız iki tane uygulama Deliveroo ve Just Eat. Bizdeki yemek sepetlerinin alternatifi. Hemen şöyle hızlıca bir bakalım.
İkisiyle de anlaşmalı ya da tekiyle anlaşmalı falan şeyler olabiliyor. Firmalar olabiliyor. Bana sorarsanız biraz da böyle karman çorman da hissettiren durumları oluyor zaman zaman ama her zaman uygulamayı her geçen gün iyileştiriyorlar. Just Eat de bir başka rakibi onun. Burada tam olarak karşılıkları gerçekten Yemek Sepeti diyebilirim. En sık kullandığımız bu ikisi. Uber Eats de var bu arada. Uber'in yemek getirme sipariş sistemi aslında. Onun da anlaşmalı olduğu kuruluşlar var. Genelde zaten bir restoran bir şekilde delivery yapıyorsa Deliveroo, Just Eat, Uber Eats'e hepsi de çalışıyor bir şekilde. Bizde de olan Getir burada da çok aktif. Hatta en iyisinin o olduğunu söyleyebilirim. Diğer rakibi ne burada? Gorillas var mesela. Gorillas da böyle bir 10-15 dakikada hızlı sipariş getiriyor. Ama Getir kadar iyi değil. Getir hakikaten burada çok iyi. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ocado bir kere sipariş verdik. Bir daha da kullanmadık. Yani bence görerek hala alışveriş yapmak, böyle marketten alışveriş yapmak oldukça keyifli. Ben o deneyimi seviyorum. Biraz da böyle bir hani insanı iyi hissettiriyor. Bir sürü market videomuz var zaten biliyorsunuz. Hani market videoları da <laughs> yapmamıza izin veriyor. İzlemediyseniz onları da izleyin. Bakın hemen yana çektiğimde Tesco'nun Club kartı falan böyle yani şeyle ilgili durumlar. Costa, Pret, Caffè Nero ve Starbucks gibi işte sık gittiğimiz kahve şirketlerinin işte loyalty sistemini kullanabilmek için kahve kartlarını falan barındıran böyle şeyleri, uygulamaları. Bunlar wallet'ınıza zaten de bir kahve kartı atıyor. İlla böyle sürekli app'inizi de güncellemenize falan gerek yok ama burada da hani barındırmakta, takip etmekte fayda var. Oradan da bazen işte ekstra ekstra böyle anlık kampanyalar, mampanyalar oluyor. Wetherspoon buradaki çok yaygın bir pub zinciri aslında. O Wetherspoon'lardan burada hemen app'inden falan, Wetherspoon'lar genelde çok kalabalık oluyor. Bazen app'ten masaya falan sipariş vermek daha pratik olabiliyor. Her pub zincirinin aslında bir sipariş sistemi var ama Wetherspoon'unki bana sorarsanız en iyi çalışan, en hızlı çalışan. Bir de çok fazla masası. Genelde Wetherspoon'lar çok büyük yerler oluyor. O yüzden de hani masaya bazen sipariş vermek daha pratik olabiliyor. Bazen de masadan sipariş almıyorlar falan. Yine bardan sipariş veriyorsunuz gibi durumlar. Open Table bak güncellememişim ama buradaki restoranlarda rezervasyon yaptırmak için Open Table'dan rezervasyon yaptırıyorsunuz. Today Tix işte etkinliklere falan, aktivitelere bilet alıyorsunuz. Bazen günlük çok hesaplı indirimleri bulabileceğiniz bir site. Ticketmaster bizdeki neydi abi? Bizdeki Ticket Biletix abi. Bizdeki Biletix gibi. Burada da Ticketmaster var. Zaten global bir şey site. Okey, bazen de yine yana kaydırdığımda Eventbrite'da da bazı organizasyonlar oluyor. Bazıları online oluyor, bazıları şey oluyor. Eventbrite'ı biliyorsunuz zaten. Böyle sosyalleşmek için, aktiviteler bulmak için de sıkça kullandığım, bilet de aldığım bir platform açıkçası. Dusk var. Dusk enteresan aslında. Bazı gece kulüplerinde, publarda, restoranlarda falan Dusk size ilk içkinizi ücretsiz olarak sunan bir uygulama. Restoranlarda buna girip böyle bazen çok göz önünde gözükmeyen, göz önünde olmayan, böyle tabelasını falan göremediğiniz, bazen böyle işte yeraltı bilmem ne pub'tır bir şeydir ya da işte bir binanın ikinci, beşinci katı neyse oralarda yer alan bazı yerler burada yer almayı tercih ediyorlar ki işte ben bir tane ücretsiz içki vereyim ki mekanım tanınsın, insan bir gelsin, burada bir yer olduğunu bilsin gibi tercihlerde de insanlar bulunuyor. Böyle Dusk uygulamasıyla böyle şehrin bir noktasında gelip bir ücretsiz içkinizi içip çıkabilirsiniz. Ama muhtemelen işte bir mekanı da iyi kötü bir seviyorsunuz, bir şey daha içiyorsunuz veya içmiyorsunuz neyse. Bu şekilde kullandığım bir uygulama. Bir arkadaşım tavsiye etmişti. Onu da böyle bir iki kere kullandık biz de ama yani keyifli, böyle yeni yer keşfetmek için de fena sayılmaz. News'a bakalım. Haberleri takip ettiğim yer. Şimdi Londra'da ya da işte neyse Birleşik Krallık'ta haliyle hava <laughs> durumunu takip etmek mühim oluyor. Ya ben çok da bakmıyorum böyle, yanıma 2-3 bir şey alıyorum böyle bir çantama mantama bir yağmurluk bir şey. Çıkıyorum genelde ama AccuWeather oradaki en artık precise böyle ne denir en sağlıklı kullanabileceğiniz uygulamalardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Zaten AccuWeather'ı herkes herhalde kullanıyordur. Türkiye'de de kullanıyorsunuzdur. Ha, şeyden bahsetmek istiyorum aslında ya burada. Nextdoor uygulamasından bahsetmek istiyorum. Bizde bir türlü böyle oturmamış aslında bir komşu uygulaması gibi bir şey. Kendi mahallenizde kayıt oluyorsunuz Nextdoor'a ve kendi mahallenizde olup bitenlerle ilgili böyle haberler alıyorsunuz. Dedikoduları <laughs> alıyorsunuz bir parça. Genelde burada şöyle paylaşımlar oluyor. Kapımın önünde az önce sigara içip bilmem ne yapan biri vardı. Şüpheli bir hali vardı. Gördünüz mü? Bu kişiyi görürseniz dikkat edin falan gibi böyle zaman zaman paranoyakça şeyler olduğu gibi, paylaşımlar olduğu gibi zaman zaman da işte iş ilanları falan da oluyor böyle. Ya da bir ürününü satan ya da şey ben bunu kullanmıyorum artık isteyen gelip benden alabilir gibi bir paylaşım platformu aslında. Mahalleniz bazında çalışıyor. Başka yerlere gittiğinizde de lokasyonunuzu tanımlayıp oradaki haberleri falan alabiliyorsunuz. Ama genelde dedikodunun da tabii ki çok oldu. Ya da böyle bir yani biraz da abartılı bir şöyle bir güncelleyeyim ne olmuş abi. Böyle biraz mahallenizle ilgili her şeyden haberdar olabildiğiniz bir uygulama olduğunu, komşu uygulaması olduğunu söyleyebilirim. Ama içerisinde mutlaka dolandırıcı da yok mudur? Vardır. Medium'da makale okuyorum, Bundle'da haber okuyorum.
Cams and Tools'u anlatmayayım ya. Orada benim işte kullandığım ekipmanlarıma da bağlı ya da şeyler, bazı araçlarım var. Social uygulamaları zaten hepsi sizde de vardır. Ya da işte böyle bir sosyal medyayı yönetebileceğim araçları da barındıran bazı uygulamalar var. Wellness'ın içerisinde ne var? NHS uygulaması, yani buradaki Sağlık Bakanlığı'nın uygulaması diyebiliriz. Tıpkı bize şey vardır ya, Hayat Eve Sığar uygulaması var ya, orada HES kodu çıkartıyorsunuz. Burada da ona benzer bir NHS kodu yaratıp mekanlara öyle giriyordunuz falan başta. Onların hepsi kalktı. Better UK diye bir uygulama göreceksiniz. Burası böyle biraz spor bazlı, zaman zaman işte Book Swimming, bakın Book Classes, Book Gym falan gibi seçeneklerin de olduğu, şehrin birçok noktasında fasilitesi olan böyle bir spor yapabileceğiniz, yüzebileceğiniz, yüzmek için işte appointment yapabileceğiniz uygulamalardan bir tanesi. En sık kullanılanlardan bir tanesi Book Spa. Yani hiç böyle kullandım mı? <laughs> Hayır, hiç kullanmadım. Girdik, heveslendik falan ama Gözde galiba bir iki kere kullandı ama ben hiç kullanmadım. Böyle çok sportif, kapalı alanlarda falan spor yapmayı seven biri değilim. Açık alanda da sevmiyorum ben galiba. Ben galiba spor yapmayı sevmiyorum. Başka burada hani gerisi bildiğimiz uygulamalar. Ha, STEPN'i biliyorsunuz ya. Bir önceki videomda bahsetmiştim, böyle yürüyerek para kazandığım uygulamam. <laughs> Evet, bir NFT ayakkabı aldım. Küçük bir yatırımla işte bir yandan da yürüyerek GST cinsinden bir para kazanıyorsunuz. O GST'yi de borsada bozdurup para olarak çekebilirsiniz veya işte ayakkabınızı geliştirirsiniz. Yeni ayakkabı satın alırsınız falan gibi. Enteresan bir uygulama, yani ilgilenenler yine bakabilirler. Ha bakın, Wallet'tan bir hızlıca bahsedeyim. Wallet biz aslında bir uçak bileti falan aldığınızda hızlıca wallet'ınıza bir biniş kartı falan eklersiniz. En sık kullandığım benim wallet özelliği buydu. Ama burada benim bütün kredi kartlarım da tanımlı aslında. İşte Lloyd'un kartı, Revolut'un kartı, Wise Business'ın kartı falan. Buradan direkt telefonumla ödeme yapabiliyorum. Yani cebimde falan hiç böyle kart mart neredeyse taşımaz oldum. Yani gerçi cüzdan taşıyorum. Her biri var yedekli olarak. Ama yani cep telefonunuz aktif vaziyetteyse, pili varsa her zaman cep telefonunuzu ödüyorsunuz. Yani bütün kullanım alışkanlığım ona dönmüş vaziyette. Burada da işte bahsettiğim gibi kahve loyalty kartlarım da burada duruyor. Costa, Nero, Tesco'nun şeyi ve Pret'in kartı gibi böyle loyalty kartlarımı da oraya konumlandırmışım. Ha, Learn'den bahsedeyim hızlıca. Learn'de haliyle tabii İngilizce'de böyle bir bilmediğim kelime, idiom bir şey falan varsa, bilmediğim ki çok oluyor, sayısız oluyor. Sıklıkla böyle bir bakıp sorguladığımız işte Duolingo'yu falan biliyorsunuz zaten, böyle İşte bir dil öğrenebildiğiniz uygulamalar, Cambly vesaire. Bu arada bu aralar ehliyet sınavına hazırlanıyoruz. Yani ehliyetin teorik sınavına hazırlanıyoruz. Sonra da pratiğe <laughs> hazırlanacağız. Yeniden 40 yaşında tekrardan burada ehliyet alacağım falan. Böyle bir zevksiz ama mecburen aşılması gereken bir konu. Drivingo Teori Test ile bakın burada bir uygulamam var. Bu teori testine hazırlanıyorum. Bunun içerisinde yaklaşık böyle 700 küsür civarında bir soru bankası olması lazım. Bütün sınavlarda çıkmış soruları falan barındırıyor. Toplamda size zaten sınavda 50 tane soru soruluyor. İşte kaç hata yapılması gerekiyor bilmiyorum yüzdesini ama buradan ufak ufak çalışmaya başladık. Bu ay içerisinde bu teori testine gireceğiz. Tecrübelerimizi anlatacağım mutlaka. Ehliyet nasıl alır bölümü böyle bir ikinci, üçüncü aşaması yapılır. Teori nasıl geçti, pratik nasıl geçti falan gibi bir hazard testi falan da var bunun içerisinde. Karışık anlattım ama sonuç olarak ehliyet alacaksanız Drivingo uygulamasını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üstelik bakın bir tane testin içerisine girelim. Burada bakın TR seçeneği de var. Çünkü bunu bizimkiler yapmış. Şöyle bakıyorsunuz hemen bilmediğiniz kelime varsa, sıkıştığınız bir nokta olursa böyle hani bir çeviriciye atmak ya da bir kelimenin anlamına bakmak falan yerine burada hızlıca sizin için çevrilmiş hallerini bulabiliyorsunuz. Hatta yani bu bir uygulama tanıtımı olsun çünkü faydalandığım güzel bir uygulama. Bu arada paralı bir uygulama aslında. Parasını veriyorsunuz. 5 pound verdik. Yine aynı yerde My Life in the UK diye bir uygulama var. Orada da burada işte vatandaşlığa geçerken Life in UK diye bir teste giriyorsunuz. Genelde buradaki yaşamla ilgili hap niteliğinde bilgileri barındıran bir uygulama. Yani sınavda da burayı okusanız geçersinizmiş gibi bir herkesin yorumu var. O yüzden onu da sizlerle paylaşmış olayım. Neyi paylaşmadım abi? Ha, UK Finance. Burada banka uygulamalarım falan kayıtlı. Ondan sonra nedir? Sigorta ya da pension, işte emeklilik sistemi, bireysel emeklilik sistemine ait uygulamalarım var. Muhasebe ile ilgili Dex diye bir uygulamam var. Muhasebecim oradan görüyor benim giriş yaptığım evraklarımı falan. Ondan sonra Capital One böyle bir kredi kartım. Kredi puanımı falan hesaplayan, takip edebildiğim, nasıl iyileştirebilirim gibi tavsiyelerde bulunan iki tane Experian ve Credibility diye iki tane uygulama var. Oradan bir kredi puanı çalışmak için şey yapabilirsiniz. Giffgaff telefonum, evdeki internetimiz veya işte enerji şirketimiz, orada faturalarımı falan takip edebildiğim, yani parayla ilgili her şey ya da işte kripto cüzdanlarım, Coinbase'de işte şeylere, kriptoların fiyatlarına falan bakabildiğim, cryptocurrency'lerin fiyatlarına bakabildiğim uygulamalar falan, böyle hepsi yani buranın finansı ile ilgili her şey diyebilirim. Help to Business'a şöyle bir bakalım. Ben bunu aşırı fazla kullanmıyorum. Yani bir tek MailChimp'i herhalde şey yani soğuk mailing ve işte stratejik mailing, CRM datası tutabilmek için yapıyorum kendi işimde. Diğer uygulamalar böyle daha çok benim to do listlerimin ya da işte düşünce balonlarım ya da işte beyaz tahtadaki çalışma alanları gibi kullanabildiğim uygulamalar. Yani Jamboard, Trello, Milanotes falan, onları o yüzden kullanıyorum. Okey. Burada sanırım daha fazla göstereceğim bir şey yok sizlere. Şöyle Business'da da bir hızlıca bakayım neleri kullanıyorum. Okey abi. Yani hepsi bildiğiniz şeyler. Okey sevgili dostlar, biliyorsunuz artık cep telefonu bir cep telefonundan çok daha fazlası, böyle her işinizi yaptığınız bir araç olduğu için yani app'ler, hangi uygulamaları kullandığınız falan hayatınızı çok kolaylaştırıyor. Bir parça da sizler için de yardımcı olabiliyorsa anlattıklarım ne mutlu bana. Böyle bir sürü başka uygulamalarla falan karşılaşacaksınız muhtemelen. Ben bunların arasından süzdüm ve gerçekten hayatımda gördüğünüz gibi aslında sadece bunları kullanıyorum. Başka bir uygulamayı hayatıma sokarken oldukça temkinli davranmaya <laughs> çalışıyorum. Hızlıca tabii ki adapte olmaya çalışıyorum yeni bir şey varsa ama işte hayatıma katılan ve sürekli kullandığım, alışkanlık olarak kullandığım uygulamalar bunlar. Bence bunlar da yetiyor zaten, hayatınızın neredeyse tamamını kaplıyor. Bir cep telefonunda böyle bütün gününüzü zaman zaman geçirebiliyorsunuz ama işte işlerinizi de bazen hızlandıran, hızlıca her şeyinizi yaptığınız bir araç. Sevgili dostlar, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Dilim damağım kurudu. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Kanala abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Ha bu arada Super Thanks özelliği açıldı. Aşağıda böyle bir vay baba bana çok faydalı oldu bu. Yani bana müthiş bir zaman kazandırdı. Al sana hayrına 5 pound, 10 pound bir yardımda bulunayım sana <laughs> derseniz de aşağıda thanks butonundan bana nakit katkıda falan bulunabilirsiniz. Öyle bir butonun da açılması enteresan. Böyle 1000 kişilik bir mütevazi bir kanalız aslında. Onun da hani ama sürekli bir içerik üreticisi gibi beni tanımlaması YouTube'un hoşuma gitti. Onu da hatırlatmış olayım sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.